Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bebe mavisi yazma üzerine kırmızı kum boncuk kullanarak tek sırada tamamlanan yine çok güzel bir model çıkarttım. Modelimizin yapılışı da oldukça kolay hanımlar. Modelimizin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 387 numara. Kırmızı kum boncuk kullandım. Gördüğünüz gibi ipimi biraz dizdim. Şöyle 12 dizi halinde satılan kum boncuklardan alıyoruz. Ben burada biraz kullandığım için burada boncuklarım azaldı hanımlar. Başka bir sipariş üzerine yaptığım için boncuğum azaldı. Tığım 21 numara. Altı battısında 3 zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelimde bugün bu şekilde maviye kırmızı kum boncuk kullandım ve çok da güzel yakıştığını düşünüyorum hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve boncuklarımızda da renk atma olmuyor hanımlar. Ben dediğim gibi başka bir sipariş üzerine yaptığım için ütülemesini de yaptım. Hiçbir deforme olmadı. Modelimiz bu şekilde tek sırada tamamlanıyor. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Ben modelime devam edeceğim. Yine de sizlere ilk baştan yapılışını göstereceğim. İlmeğimizi şöyle hemen yapıyoruz. Tığımı iki kez doladım. Direkt tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Siz modelinizi yaparken yazmanın bir karış içinden başlayın ki köşe kısmını daha iyi denk düşürebilmeniz için hanımlar. Şimdi bu trabzanı yaptıktan sonra ben modelime tekrar dönüş yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzan tepesinden kapattım. Buraya küçük minik bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. İlmeğimi hafif uzatıyorum. Yapmış olduğum trabzan altından ilmek almaya başlıyorum. Baştakiyle beraber 3 ilmek oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Toplamda 10 tane ilmeğimiz oldu hanımlar. Hepsini bir şöyle topluyorum. Bir de üzerinden sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Zincirimizi çektik. Modelimizin tersini çeviriyorum. Şurada başta yapmış olduğumuz 3 zincirlik minik yuvanın içinden hemen girdim. Buraya bir sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Düz tarafını dönüyorum. Zincirimin hemen altından 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Bir zincir. Şimdi buraya da 6 tane boncuk alıyorum. 6 tane boncuğumu aldım. Hepsini bir sabitledim. 1, 2, 3 zincir. İlk iki boncuğumun arasından girdim. Buraya kapattım. 3 zincir. Yine diğer boncukların arasından girdim, kapattım. 3 zincir. Diğer boncukların aradan girdim, kapattım. 3 zincir. Diğer aradan girdim, kapattım. Son iki boncuğum kaldı. Hemen 3 zincir çekiyorum. Bunların da ortadan girdim, sabitledim. Son tek kalan boncuğumuzu bırakıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Direkt alttaki 8 zincirle yuvanın içinden buraya geçiş yaptım. Şöyle sıkılıyorum hanımlar. Daha sonra 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Şimdi şu hepsini bir toplamış hanımlar, ilmeklerin içinden tekrar tığımı şöyle hemen geçirdim. İçinden bir ilmek daha aldım. Daha da sabitledim hanımlar. Bu şekilde de yaparsanız ilmeklerinizde hiç açılma olmaz. Modelinizde gayet düzgün durur. Şimdi araya da 1, 2, 3 zincir çektim. Buradaki zincir sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Alttaki tığ battınızın sıkılığına ya da bolluğuna göre buradaki zincir sayısı farklılık gösterebilir. Ben 3 zincir çektim. Siz 2 ya da 4 zincir de çekebilirsiniz. Dediğim gibi her elde farklılık gösterebiliyor. Tığımı 1, 2 kez doladım. 1, 2 tığ batısı atladım ve üçüncüden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım.
1 2 3 zincir trabzan tepesinden kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Trabzan altından ilmek almaya başlıyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ilmek aldım. Hepsini bir topluyorum. Bir de sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir. Modelimiz oldukça kolay ve çok güzel oldu hanımlar. Çok güzel görünüyor. Modelimizin hemen tersini tekrar çeviriyorum. Yapmış olduğum 3 zincirli minik yuvanın içinden sabitledim. Bir zincir, tekrar dönüş yapıyorum. Yuvadan 1 2 3 4 5 sık iğne, bir zincir. Buraya yine 6 tane boncuğumu alıyorum. Hepsini bir sabitledim. 3 zincir, aradan girdim, kapattım. 3 zincir, aradan girdim, kapattım. 3 zincir, aradan girdim, kapattım. 3 zincir, kapattım. 3 zincir, son iki boncuğumun da arasından girdim, kapattım. Son boncuğumuz böyle tek kalıyor. Onu kapatmadan bir zincir çekiyorum ve alttaki 8 zincir çekmiştik. O yuvaya hemen geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne. Yine ilmeklerimin hemen içinden tekrar giriyorum buraya. Şöyle hepsinin içine girmeye dikkat ediyorum. Girdim. Bir sık iğne ile sabitledim. Araya yine 3 zincir, tığımı 2 kez doladım. 1 2 tığ batısı atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonraki 2 2 çıktım. Modelimi bu şekilde tamamlıyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay ve zevkli ilerleyen bir model oldu. Şöyle elinizle de düzeltirseniz bir bolluk oluyorsa aradaki zincir sayısını hemen eksiltin. Marullanma olmasın. Gördüğünüz gibi böyle şahane bir modelimiz daha ortaya çıkmış oldu.
Hem gösterişli hem zevkli ilerleyen bir model. Siz istediğiniz renklerle kombin yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde bebe mavisi yazma üzerine kırmızı kum boncuk kullanarak farklılık katmak istedim. Şu uç kısımları güllü gibi duruyor hanımlar. Gerçekten çok hoş bir görüntüsü oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.